Ne oldu anneciğim, sen niye böyle kaçıp kaçıp duruyorsun? Ne oldu? Korktun mu? Aa, anneciğim neyden korktun ya? Aa, Atlas bir şeylerden korkmuş yine. Neyse ben gideyim de şu Ali Aras'a bir bakayım. Ah sen kimsin ya? İnanmıyorum ya. Ay Atlas. İnanmıyorum Atlas. Abinin odasında biri var. Maske takmış böyle çok korkunç. Atlas bu kim ya? Nereden geldi? Of ya abin nerede o zaman? Ay maskeli abine bir şey mi yaptı acaba? Atlas ne kadar korkunçtu ya. O nasıl maskeydi öyle? Ay ne yapsak şimdi ya? Ay Ali Aras da yok ortada. Nereye kayboldu bu Ali Aras ya?
Ahaha, annemi korkuttum. Yaz yaz Sprunki oynayabilirim.
Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Ay oğlum baksana ya, sesleri de geliyor. Atlas çok korktum ben, ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız biz bu maskeliden ya? Evet anneciğim ya, bir tuhaf tuhaf hareketleri var. Baksana ses çıkartıp çıkartıp duruyor. Atlas bu nasıl ses ya? Ne yapıyor bu odada? Atlas ben gidip tekrar bakacağım, tamam mı? Sen sakın gelme peşimden. Tamam mı anneciğim, sen dur. Ben hemen gidip bakacağım. Şu maskenin hareketlerine bak ya. Bu nasıl korkunç bir şey ya. Sen nereden geldin bizim evimize ya? Ay nasıl da duruyor ya. Bak bak bak. Ay nasıl kurtulacağız biz bundan? Atlas, Atlas sen arkama saklan anneciğim. Sen arkamda dur. Bana bak, git çabuk evimden. Git dedim sana. Sana git dedim evimden. Aa yok yok, biz buna baş edemeyeceğiz ya. Bu nasıl bir şey ya?
Patronu seni arıyor, al.
Aa, senin patronun beyaz Sprunki mi? İnanmıyorum. Demek ki sen Sprunkilerin canavarısın ya. Ne işin var senin bizim evimizde ya? Of sen bekle, sen bekle şimdi. Ben şu beyaz Sprunki ile senin o patronunla bir konuşayım da görürsün sen şimdi gününü. Alo. Alo. Sakın ona karışma. Sakın. O sürekli Sprunkiler oynayacak. Sabah, akşam, öğlen hiç uyumadan. Bırak onu. Rahat bırak. Hemen çık odadan. O Sprunki oynamaya devam edecek. Karışma dedim ona. Ya tamam. Ay alsın oynasın Sprunkileri ya. Ne haliniz varsa görün ya. İstediği kadar oynasın.
Bu odadan çık. Sakın oyunumu bölme.
Ay tamam ya tamam. Oyna. Ne halin varsa gör ya. Gidiyorum ben. Ay ne olacak ya? Nasıl kurtulacağım? Atlas abin nerede ya? Abin nerede? Of Ali Aras sen neredesin ya? Odanda canavar var. Beyaz Sprunki'nin canavarı. Ama sen ortalıkta yoksun. Nereden bulacağım ben seni Ali Aras? Nereye kayboldun ya? Of oğlum ya of. Görüyor musun başımıza geleni ya? Odasında canavar var. Ali Aras ortada yok. Atlas ne yapacağız şimdi? Uf, Atlas yardım et bana. Bari sen yardım et Atlas. Yok Atlas hiç Atlas'ın umurunda bile değil ki.
Ahaha, annemi
Aa, Atlas. Bu ses. Bu ses Ali Aras'ın sesi. Atlas, Ali Aras canavar olmuş. Vay Ali Aras var demek. Bak bak maskeyi de çıkarmış. Benden gizli orada Sprunki oynuyor. Demek ki Ali Aras. Ali Aras, sen Sprunki oynamak için beni kandırdın mı Ali Aras? Sen canavar maskesi takıp beni kandırdın mı? Ver çabuk o telefonu. Ver. Bak bak bak. Aa. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hem beni kandırıyorsun hem de karşıma geçmiş bak oyun oynuyor bir de. Bir de oyun oynuyor bir de. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel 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 yanıma gel. Gel. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen nasıl kandırırsın beni? Sen beni nasıl korkutursun? Ali Aras, ben ne kadar çok korktum sen biliyor musun? Ver bakalım o telefonu. Ver bakalım sana ceza. Bak bak bir de Sprunkileri almış da maskeyi takmış da beni korkut.
Hayır, ben o Sprunki.
Bak bak hala Sprunki oynayacağım diyor. Oğlum sen beni kandırmaya utanmıyor musun? Sen kocaman anneni kandırmaya utanmıyor musun? Ali Aras bir de daha Sprunki oynayacağım diyor. Git bakalım git başımdan. Aa çocuğum git. Allah Allah. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Öf zaten o Sprunkiler de senin yüzünden bizim başımıza bela oldu bak. Oğlum ben şu Sprunkileri kapının önüne koyayım da sen gör gününü. Sprunkiler açık bir şekilde kapının önüne koyayım da. Ha, sana da ceza Ali Aras. Bu Sprunkilerden de kurtuluruz böyle. Geç bakalım geç içeri sen. Geç. Hadi git biraz oyuncaklarınla oyna. Hadi bakalım hadi. Kapatıyorum ben kapıyı gel. Oğlum. Oğlum kapıyı kapatsana. Ya bırak. Aa, Sprunkiler orada kalacaklar diyorum. Ali Aras geç. Hadi bakalım hadi. Atlas hadi sen de içeriye. Oğlum Sprunkileri kapının önüne koydum. Gidecek şimdi onlar. Hadi siz oyuncaklarınızla oynayın. Sonra alırım ben o telefonu. Hadi. Hadi bakalım hadi sizin oyununuz bitsin. Ben sonra alacağım o Sprunkileri oradan. Ay telefonu oradan. Pardon ne Sprunkisi? Sprunki falan istemiyorum evimde. Ha şaşkın çocuk ya. Of yakalandı ya. Bizi de yakalattı. Nasıl bir çocukmuş bu ya. Güya maske tak dedik. Yakalanmazsın dedik. Yine de sözümüzü dinlemedi. Of ya onun yakalanacağı belliydi zaten. Biz boşu boşuna güvendik ona. Hadi bakalım biz kendi başımızın çaresine bakalım. Yapacağız peki planınız ne? Şimdi sıra sıra hepimiz içeriye gireceğiz. Ondan sonra oyun oynamasını sağlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar göreyim sizi. Hadi bakalım hadi. Sen ne kadar yaramaz bir çocuksun ya. İyice yaramaz oldun. Aa ne oluyor ya? Bu ışıklar niye açıp açıp kapanıyor? Aa Ali Aras ne oluyor? Allah Allah ne oldu ya? Işıklar mı bozuldu? Ne oldu oğlum sen biliyor musun Ali Aras? Ne oluyor peki söyle bana. Allah Allah. Ali Aras ne oldu diyorum söylesene oğlum.
Kim geldi? Anlamıyorum, kim geldi? Suprinkiler mi? <gasps> Ali Aras ya, of ya, gördün mü ya? Şimdi evimize geldiler. Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl kurtulacağız Ali Aras? Bana bak, senin onlarla aran çok iyi. Sen nasıl kurtulacağımızı biliyorsun. Söyle bakalım bana, nasıl kurtulacağız onunla? Nasıl kurtulacağız? Ali Aras hep senin yüzünden. Bunların hepsi bizim başımıza bela oldu ya.
Anadan seni kurtulmak istemiyorum. Evimize gelsin.
Bak bak, hala kurtulmak istemiyorum diyor ya. Of Ali Aras ya, of. Şimdi oğlum. Aa, beni mi arıyordun? Aa, bu ses. Ali Aras, yoksa bu mavi Suprinki mi? İnanmıyorum. Mavi Suprinki, sen şimdi görürsün, yakalayacağım seni. Gel bakalım, gel. Gel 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 gel, yakaladım gel. Aa, ay yakaladım yakaladım. Yakaladım. Aa, bu ne ya? Bu ne? Bu mavi Suprinki değil ki. Ya of, mavi Suprinki beni kandırmış Ali Aras ya, görüyor musun? Mavi Suprinki beni kandırdı. Mavi Suprinki yakalayamadım Ali Aras.
Ki bendim.
Sen miydin? Ali Aras! Ali Aras! Ali Aras! Ali Aras! Ali Aras! Yine mi kandırdın beni? Yine mi? Görürsün sen şimdi. Şimdi mavi Suprinki'yi yakaladık. Diğer Suprinkiler nerede o zaman? Galiba bir tanesi yatak odasında. Şimdi görürsün sen Suprinki, yakalayacağım seni. Ay ay, lütfen bize karışma. Lütfen. Ben arkadaşlarım geldi diye geldim. Zaten hemen gidecektim. Hiç de sevmedim burayı. Hemen git o zaman. Hadi hemen git. Sakın bir daha gözüm sizi görmesin ya. Bıktım artık Suprinkilerden. Tamam ya tamam, gidiyoruz işte, ne kızıyorsun? Hadi bay bay. Puf. Oh be. Neyse bundan kurtuldum. Diğer Suprinkiler nerede? Aa, galiba buradan ses geliyor. Tuvalette mi? Allah Allah, Suprinki'nin tuvalette ne işi var ya? Ya of Suprinkiler ya, tuvalete de mi girdiniz? Şimdi yakaladım seni. Ne Suprinki, demek buradaki sendin ha? Evet bendim. Ya biraz tuvaletim geldi de tuvaletten çıktım, şimdi de elimi yıkıyorum. Ya kahverengi Suprinki, hemen git evimden ya. Bir tuvalete girmedin kalmıştı ya. Ya ne yapalım ya? Tuvaletim geldi diyorum, anlamıyor musun? Evin ortasına mı yapsaydım? Daha mı iyiydi? Ay sus ya sus. Sus, sakın öyle şeyler söyleme ya. Üf, iyice midemi bulandırma benim. Sakın öyle şeyler duymak istemiyorum. Eğer midem bulanıyorsa böyle şeyleri sorma o zaman bana. Tuvaletteyim işte. Elimi yıkayıp çıkacağım buradan. Gideceğim. Zaten ben de çok meraklı değilim senin evine. Meraklı değilsen gelme o zaman ya, bir daha gelme. Kahverengi Suprinki, çabuk çık git evimden. Tamam ya, gidiyorum. Hadi bay bay. Puf. Bütün Suprinkilerden kurtuldum. Galiba hepsi gitti. Neyse ben de rahat bir nefes alabilirim. İçeri geçeyim de rahat rahat televizyon izleyeyim. Ah! İnanmıyorum. Suprinkilerin en başı, elebaşı. İnanmıyorum. Suprinkilerin patronu burada. Ya siyah Suprinki, sen nasıl geldin buraya ya?
Bütün arkadaşlarım buradaydı. Benim gelmeyeceğimi mi zannettin? Bizden kurtulmak o kadar kolay mı? Kurtulamazsın bizden. Ya Suprunki ya git dedim ya git. Of ya nasıl kurtulacağım ben sizden ya? Bıktım artık ya. Dur bakalım dur Suprunki şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün Suprunki. Al bakalım. Aa, faydası olmuyor ya gitmiyor bu ya. Beni küçücük bir ayıyla korkutabileceğini mi zannettin? Ben buraya sana ceza vermeye geldim. Bütün arkadaşlarımı gönderdin ve bunun bedelini ödeyeceksin. Seni de götüreceğim. Gel bakalım yanıma gel gel gel. Hayır hayır Suprunki hayır gelme. Ay gelme gelme. Aa, geliyor hala geliyor. Ya gelme diyorum gelme. Aa, hiçbir şey faydası olmuyor buna ya. Ne yapacağım ben gelme. Benden kurtulamazsın. Geliyorum işte geliyor. Hayır hayır.